Bir dakika Excel video serimize hoş geldiniz. Bu videoda sizlere düşey ara fonksiyonu içerisinde getirilecek sütunların dizi sabitiyle belirtilmesini göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi illere ilişkin farklı fiyatlar olan bir verimiz var. Buraya geldik. Düşey ara fonksiyonumuzu yazıyoruz. Verimizi biraz büyütelim. Düşey arayı yazıyoruz veya F X'ten çağırabiliriz. Problem değil. Geldik. Veri alanımızı seçiyoruz. Buraya dikkat edelim. Böyle bir alanı seçiyoruz. Mutlaka sabitlememiz gerekir. F dört tuşuna basarak sabitlememizi e, sağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Tabi buradan sonra hangi sütunun getireceğini iki yazarak kamyonu vesaire e, yapabiliriz. O yüzden burada diğer bir seçeneğimiz bir büyük parantezi açarak arkadaşlar iki, ikinci sütun kamyonu, üçü ve dördüncü sütunu getirecek şekilde yine büyük parantezimizi kapatıyoruz ve e, tam eşleşmemizi sıfır veya bu şekilde yanlış yaparak tam eşleşmemizi sağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi e, değerler getirilmiş oluyor. Aşağı doğru çekerek bütün e, alanlarımızın karşılığının gelmesini sağlıyoruz. Aynı işlemi tabii ki F X ortamında da yazarak bu şekilde yapabilirdik. Bir diğer konu eski sürümlerde dizi fonksiyonlarının Kontrol Shift Enter ile gönderilmesi.